Borsada başarılı olmanın temelinde bilgi, sabır ve disiplinin birleşimi yatar. Bu üç temel ilke, yatırım yolculuğunuzda size rehberlik edecek en önemli unsurlardır. Fiyatların günlük dalgalanmalarına takılmak yerine, şirketlerin gerçek değerini ve uzun vadeli büyüme potansiyelini anlamak gerekir. Derinlemesine analiz yaparak, bir şirketin finansal sağlığını ve gelecekteki beklentilerini kavramalısınız. Bu sağlam bir yatırım stratejisinin ilk adımıdır. Kısa vadeli piyasa gürültüsü, çoğu zaman yatırımcıyı yanlış yönlendirir ve aceleci kararlara iter. Oysa sürdürülebilir kazançlar, sağlam temeli olan şirketlerde uzun süre ortak kalabilenlere gider. Gerçek bir ortaklık zihniyeti gerektirir. Piyasanın anlık hareketleri yerine stratejik bir bakış açısıyla hareket etmek büyük önem taşır. Planlı hareket etmek, duygulara yenik düşmemek ve piyasanın iniş çıkışlarını birer fırsata çevirmek, bir yatırımcının kendine verebileceği en büyük avantajdır. Unutmayın, her düşüş bir alım fırsatı, her yükseliş ise kar realizasyonu için bir değerlendirme anı olabilir. Bu yaklaşım, uzun vadede finansal hedeflerinize ulaşmanızı sağlayacaktır.